Bazen böyle alt organizasyonumuzdaki insanların mazeretleri beni çok yoruyor. Evet arkadaşlar, ona şunu söyleyebilirsiniz. Sevebiliyor muyuz? <laughs> Gel, gel, gel. Oy, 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 oy. Evet, bazı insanların şu köpeğin gösterdiği sadakati gösteremediğini göreceksiniz arkadaşlar. Hadi görüşürüz. <laughs> Ne güzel de gidiyor. Şimdi dostlar, para ve mazeret aynı anda olmaz. Tekrar ediyorum. Para ve mazeret ikisi bir arada olmaz. Eğer para kazanmak istiyorsanız herhangi bir girişim fikrinden, projesinden orada mazeret olmaması lazım. Başlangıçta normal mesaili çalışan insanlara göre bir girişimci daha fazla çalışır. Girişimcinin pazarı olmaz, girişimcinin haftası olmaz, girişimcinin bayramı olmaz, girişimcinin tatili olmaz. Ama ne zamana kadar? Girişimcilik prosesinin en başlangıcındaki kısımda gecen gündüzün olmaz, hafta sonun olmaz, tatilin olmaz. Çok sıkı çalışırsın. Bilirsin ki hayallerin için çalışıyorsun, bir başkası için değil. Ve sebatla, sabırla, mücadele ruhunu asla bırakmadan devam ettiğinde ve senin için gerçek anlamda o zaman kaldıracını kurmanın başlangıcı ufak ufak başladığında sen sevdiklerinle istediğin yerde tatildeyken, kitap okurken, bir göl kenarındayken, akarsu kenarındayken vesaire vesaire sevdiklerine ve ailene daha fazla zaman ayırıyorken senin için pasif gelirin akmaya başladığında işte o zaman diyeceksin ki evet, kesinlikle ben doğru yapmışım. İyi ki de pes etmemişim, iyi ki de vazgeçmemişim, iyi ki de bırakmamışım. Hangi network marketing şirketinin içerisinde oluyorsanız olun. Evet, olmayabilir başlangıçta. Evet, fazla olumsuz cevaplar alabilirsiniz. Hayırlar alabilirsiniz. Her geçen gün biri size darbe vurabilir. Asla ama asla pes etmeyin. Pes etmediğiniz zaman günün birinde mutlaka o golden shot dediğimiz altın vuruşu yapacaksınız. Pes edenler asla bunu deneyimleyemeyecek. Ama pes etmediğiniz sürece o umut vardır demektir. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayınız dostlar. Sevgiyle kalın.